Selam gençler. Ee, Saim hocamın yaptığı bir çalışma üzerinden yine bu son değişikliklerin bize etkisine, katkısına bakmak istiyorum. Kimler yeni sistemde tercihler yapmalara hak kazanacaklar, olayları incelemek istiyorum. Şimdi e, son dört senenin e, T Y T barajı geçen sayılarına bakıyoruz. iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. E, on sekizde yaklaşık dört yüz bin, on dokuzda altı yüz, yirmide beş yüz ee, ve yirmi birde yedi yüz altmış bin kişi barajı geçememiş görünüyor. Barajı geçen sayıları da neredeyse her sene üç aşağı beş yukarı aynı. Bir tek yirmi birde barajı geçemeyen, geçen sayısı bir yüz bine yakın, birazcık daha fazla düşmüş. O da zaten buraya eklenmiş gibi görünüyor. Ee, her puan diliminde de yaklaşık işte aslında şurada olay burada kopuyor. yüz on dört bin tane yüz kırk beş yüz elli, yüz on dokuz tane de e, yüz kırk yüz kırk beş arasında e, aday olmuş. Burada da yaklaşık iki yüz bin burada, iki yüz bin de e, burada aday var. Aslında baktığımız zaman e, yaklaşık e, son sene için son on puanda bir dört yüz bin aday. Öncekilerde de yüz elli şey ne baksa üç yüz bin aday civarında da aday e, var. E, son sene barajı geçemeyen T Y T puan türünde değerlendirirsek yaklaşık işte yüz yirmi bin, yüz otuz bin boş kontenjan kalmış idi. Zaten son on puan içerisinde e, bu adaylar buradan bulunabiliyor. Açıkçası şuralara çok da fazla bir aday kalacağını sanmıyorum. Çok tercih edilmeyen bölümlere kalabilir T Y T için. E, böyle bir analizimiz var. Bu aynı şeyin grafik halinde gösterilmiş hali. Gördüğünüz gibi en çok aday burada ve barajı geçemeyen üç beş net yaparak geçenlerin durumu burada. E, sözel puan dilimine baktığımız zaman da yüz seksen e, biliyorsunuz e, A Y T'de yüz seksen baraj puanımız vardı. Barajı geçemeni üç yüz bin, iki yüz seksen bin, iki yüz yetmiş bin, üç yüz yetmiş dört bin. Burada sayılar da bu şekilde, ancak T Y T'de tek e, bir puan türü vardı ve tek aday vardı. Şimdi burada üç yüz bin görünmüş olsa da e, bu adayların birazı sayısalcı, birazı eşit ağırlıkçı falan gibi durumlar söz konusu. Dolayısıyla sözelden sözel tercih yapacak aday sayıları tam bunlar olduğunu e, sanmıyorum. Ancak yine de bunun üzerinden bir yorum yapar isek e, gördüğümüz gibi zaten e, şu puanlarda direkt e, üniversitelerdeki dört yıllıklardaki boş kontenjanlar direkt dolmuş olduğunu söyleyebiliriz. Direkt hani herkes tercih yapar ve amacına ulaşırsa e, barajların düşürülmesi bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yaklaşık olarak da yine en çok e, Barajı geçemeyen aday sayısı ve barajı geçen aday sayısı gördüğünüz gibi en fark burada. Diğerlerinde en dokuz bine üç yüz bin, sekiz yüz bine iki yüz seksen bin, yedi yüz bine iki yüz yetmiş bin, beş yüz altmış bine üç yüz yetmiş dört bin. Ee, burada bu artmış ama bu daha da azalmış gibi bir durum olduğunu söyleyebilirim. Geçelim. Barajda geçemeyenler, evet, olay burada gördüğünüz gibi birkaç netle sınavı barajı kaçır, kaçıranlar bu sayede artık kurtarmış olacaklarını söyleyebiliriz. Sayısal puan dilimine bakarsak da yine en az öğrenci burada, en çok baraj, e, barajı geçemeyenlere bakarsak da en az yine burada ilginç bir şekilde barajı geçemeyen önceki sene daha fazlaymış. Burada bir farklılık, bir durum olduğunu söyleyebiliriz. E, barajı geçen sayısı azalmış ama barajı geçemeyen sayısı azalmış. Demek ki başvuranlar adaylar arasında da bir azalma durumu olduğunu söyleyebiliriz. E, üç yüz doksan bin aday tercih yapmış önceki sene ve burada da beş yüz yirmi bin aday var. Bu beş yüz yirmi bin aday buradan farklı puan türlerinden geldiğini söyleyebiliyoruz. Ee, iki bin yirmi bir içinde konuşursak da e, şu arada yüz elli ve üzerindeki adaylar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Üniversitelerin puanların tercih edecek aday sayısına ulaşmak için. Sayısalda da bu şekilde. Eşit ağırlık puan türümüze bakalım. Eşit ağırlık puan türümünde de son sene için beş yüz seksen bin barajı geçen, altı yüz seksen beş bin barajı geçemeyen aday var. Ee, burada şöyle farklı bir durum var gördüğünüz gibi de geçemeyen geçenlerden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Eşit ağırlıkta olay daha neşeli hale gelebilir önümüzdeki sene. Ee, burada bir geçen geçemeyen neredeyse aynı. Burada farklılıklar söz konusu gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir etki olmuş olacak. Bu arkadaşlarımız önceki senelerde tercih yapan e, ve yapamayan arkadaşlarımız arasında yeni adaylarımız bunlar. Buradan çıkacaklar. Dil puan türüne de bakalım. Dil puanında çok fazla bir öğrenci yok zaten bildiğimiz gibi. Ee, geçen sene on altı bin aday barajı geçememiş. Önceki sene on yedi bin. Çok fazla değişiklik olmamış aslında dil öğrencileri için. Ee, en çok barajı geçilemediği sene herhalde burada dil sınavı çok zor olmuş olabilir diğer senelere göre. yirmi üç bin aday, genelde de yetmiş bin aday barajı geçmiş. Bir tek iki bin on sekizde altmış altı bin aday barajı geçmiş. Öğrenci sayısı burada azmış. Ee, yine dilde çoğunlukla bir doluluk problemi yok ama e, buradan da yine dillerin bazı bölümlerine gitmek isteyen öğrenciler çıkacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Dil puan türünde de bu şekilde gördüğünüz gibi en çok yığılma barajın bir tık altındaki puanlarda olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık da hemen üstünde büyük ihtimalle T Y T'den dolayı sıkıntı yaşayan öğrenciler olabilir dil puanında. Evet, temel olarak Salim Hocam'ın paylaştığı çalışma bu şekilde. Ee, şöyle bir yorum yapabiliriz ki e, sözel sayısal eşit ağırlık dil T Y T puan türünde bundan faydalanacak öğrenci sayısı yaklaşık bir beş yüz bin öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada T Y T'den yaklaşık o çıkıyor diye düşünüyorum. Ee, bu öğrenciler için önümüzdeki seneden itibaren hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Öğrencilerimiz için de üniversitelerimiz için de bu yapılan çalışmanın faydalı olmasını isteyen öğrencilerin artık istedikleri bölümlerde e, sınav başarısı düşük olsalar da e, okuyabileceklerini ümit ediyoruz. Evet gençler, başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.